Arkadaşlar merhabalar. Herkesin işi gücü rast gelsin. Arkadaşlar bunlar benim civcivlerim. Civcivlerimde bazen gözleri sulanıyor, şişiyor. Şiştikçe gözleri kayboluyor. Bir yıldır uğraşıyorum bu işte. Ön izlemelerime bakarken şişkinliklerini nasıl gideriyorum? Mesela bir tane şimdi örnek göstereceğim. Mesela bu civcivimiz. Çok uzatmak istemiyorum. Şu göz kısmı sulanmış, kaybolmuştu. Bir damla limon, bir damla da ağzına iyi geliyor. Ondan sonra etrafına bildiğimiz ama göz melhemi, insanların kullandığı ama yara melhemi sürün. O altındaki iltihabı patlatıyor. Yavaş yavaş geri açıyor. İyi günler.